Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, mod tanıtıyoruz. E, mod tanıtımının dördüncü bölümü. Yanlış hatırlamıyorsam veya yanlış bilmiyorsam dördüncü bölüm bu. E, bu bölümde şöyle bir şey yapacağım. Yine çok eğlenceli bir mod var. E, Water Gun, yani su tabancası isimli bir mod. E, yanı sıra bir de lav tabancası koymuşlar. Yani alev tabancası gibi bir şey. E, bu da daha da güzel yapmış modu. Daha da şekil olmuş. Çok iyi olmuş, çok güzel, iyi olmuş. <laughs> Evet. Ee, şimdi uzatmadan başlayalım. Telefonu da yine sessize almayı şey yaptık, unuttuk. Arada ses gelebilir, kusura bakmayın. Ee, hemen bakalım neler mevcut, nasıl yapılıyor, nasıl craftlanıyor falan, hepsini göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle su tabancalarıyla başlayalım. Bir dolusu var, bir boşu var, ee, ve su kovaları var. Şimdi ilk öncelikle şunu göstereyim. Boş bir tabanca, yani içinde sıfır mililitre olan bir tabancayla sağ tıklarsanız, e, tabancayı doldurur. Yalnız bunu Game Mode sıfırda yapabilirsiniz tabi. Evet. Sağ tıklarsanız gördüğünüz gibi kovadaki suyu alır ve tabancanın içine doldurur. Ama elinizde mutlaka şöyle kova olması lazım yani bunu yapabilmeniz için. Hemen boşaltayım tekrar bunu. Böyle etrafa su saçıyorsunuz sağ tıklayınca. Basılı tutunca böyle etrafa su fışkırtıyor. İşte yaratıklara zarar verebiliyorsunuz böyle ama ufak zarar, yani öyle çok büyük zarar değil. Sadece biraz damage yiyor. Evet. Yine doldurdu gördüğünüz gibi. Boşalınca sağ tıklıyorsunuz ve dolduruyor. Evet. Tabi elinizde mutlaka olması gerekiyor. Şu kovadan mutlaka olması gerekiyor. Ee, tabi dolu bir şekilde. Bunu tekrar doldurup böyle tekrar kullanabilirsiniz. Ee, su tabancası zaten keyfinize göre kullanacaksınız. Etrafa sıkacaksınız. Canavarlara falan sıkacaksınız. Ee, ilk önce lav tabancasıyla yakıp sonra su tabancasıyla söndürebilirsiniz. Öyle eğlenebilirsiniz yani. Aynısını lav şeklinde gösterelim. Boş bir lav tabancasına sağ tıklıyoruz ve bir lav kovasını bildiğiniz içine alıyor tabanca. Bu mükemmel. Bunu yaratıklar üstünde göstereceğim tabii ki de. Ee, şöyle aşağı inelim bir. Ee, şu örümcekte göstermek istiyorum mesela. Hatta şu bebek zombide de gösterebilirim. Evet, gördüğünüz gibi yanıyor. Velet yanıyor şu anda. Tabii biraz daha sıkalım bunu. Gebersin pislik. Örümceği de yakıyorum. Enderman'i merak ettim. O yanacak mı? Yanmaz herhalde ya. Enderman kaçar.
Şu velet ölmedi mi hala ya? Neyse işte, e, bu şekilde canavarları şey yapabilirsiniz, yakabilirsiniz. Tekrar yukarı çıkalım da öyle bir game mode sıfır alalım. Yoksa canavarlar sikecek bizi. Lav tabancası şimdi nasıl yapılır ve su tabancası nasıl yapılır? Hemen bunlara gelelim. İlk öncelikle zaten kovanın yapımını biliyorsunuzdur herhalde. Ee, kova üç tane demiri bu şekilde koyunca bir kova oluyor. Ya bu şekilde kovayı bilmeyenler de şey yapabilir. Yani yeni öğrenmiş de olabilirsiniz oyunu. Bunu göz önünde bulundurarak onu da göstereyim. Ve lav tabancasından başlayalım. Lav tabancası, e, nasıl yapılır veya su tabancası nasıl yapılır? Şimdi su tabancasına dört tane taş, normal işlenmemiş taş veya kırılmamış taş yani stone. Eğer bunu elde etmek istiyorsanız, e, bunu kırık taşı herhangi bir tahtayla veya yakıcı maddeyle yakarak normal taş haline getirebilirsiniz. E, yani bu şu şekilde oluyor. Onu da gösterelim hemen. Eğer bir taşı bir kazmayla kırarsanız, e, elinize kırık bir taş gelecektir. Bir de kömür lazım bize bunu göstermek için. Bir dakika. Şimdi şu taşı şu kazmayla kırarsanız elinize bir, e, taş gelir, kırık taş. Yani bunu kırdığınızda şu şekil böyle taş geliyor. Bununla hiçbir şey yapamazsınız. Yani şu aleti yapamazsınız bu şekilde. Çünkü elimdeki cobblestone ama buna stone gerekiyor. Bunu tekrar nasıl stone haline getirirsiniz? E, fırına koyarsınız üst tarafına, altına da kömür koyarsınız. E, bu bize bir stone verecektir. Ve bu stone'u kullanabilirsiniz herhangi bir şeyi yaparken veya dekorasyonda da cobblestone'u sevmiyorsanız böyle stone elde edebilirsiniz. Yani bu da gösterilmiş olsun. Evet, nerede kalmıştık? Bunun yapımında kalmıştık. Ee, bu şekilde diziyoruz stone'ları ve bir tane buton koyuyoruz. Butonun da yapımı bir tane taşı şöyle şöyle şuraya koyduğunuzda bir tane buton verir. Ee, butonu da o şekilde yapıp bir de, e, cam şey lazım, şişe lazım. Cam şişe de üç tane camı, e, cam da kumdan yapılıyor biliyorsunuz. Kumu eriterek, e, herhangi bir kum da olabilir, kırmızı kum falan. Kumu, kumu eriterek bir cam oluşturuyorsunuz. E, bunun sayesinde de bir cam şişe yapabiliyorsunuz. Bu şekilde dizerek. Evet.
Su tabancasının şekli, şemali bu. E, lav tabancasını nasıl yapıldığını hiç fikrim yok. <laughs> Bilmiyorum yani, göstermiyor da. E, nasıl craft edildiğini bilmiyorum ama yine aynı şekilde olması gerekiyor. Yani ona şey koyuyorsak, nasıl diyeyim? Yani çok hiçbir fikrim yok lava tabancasının yapılışıyla. Çünkü modda bunu göstermemiş galiba. E, yapılışını yani bilmiyorum. Veya var da ben bulamıyorum yani ama yapılışı yok galiba. Ama modun ana şeyinin, ana tabancasının yani su tabancasının yapılışı var. Bu şekil işte. E, mod eğlenceli bir mod, güzel bir mod. E, biliyorum bayağı uzattım. Çok geçmeden de çok sıkmadan da kapatayım. Umarım e, eğlenmişsinizdir, anlamışsınızdır da modu. E, bunun gibi videolar gelecektir. Sürekli gelecek hatta. E, mod tanıtımları eğlenceli bir şey. Tabii böyle eğlenceli modları ben seviyorum. E, eminim ki siz de öylesinizdir. Çoğunuz öyledir yani. Böyle e, karışık, ne bileyim böyle saçma sapan sayısal bilmem redstone falan işin içine girince hiç güzel olmuyor modlar. E, böyle daha eğlenceli. Etrafa zarar verebildiğiniz falan. Neyse çok uzatmadan videoyu kapatayım. E, bu kadar yeter. Hoşçakalın. Bay bay.